Koç Birsen Tekirdağ Şubemizin 4. Olağan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz. Genel Kurul'a teşriflerinizden dolayı teşkilatımız adına teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra her akıtır, hakka tapa milletimin istiklal.
Her eylem yeniden diriltir beni. Nehirler, düşlerim göl kenarında. Doğ ey güneş, erit taştan adamı ve kurut taşları diken elleri. Kurtuluş haberi olsun dünyaya, ayırma üstümden bir an gölgeni. Ey deprem gel yetiş bu şehirlerin, doğayı çarptıran konumlarına. Babamın gölgesi koruyor beni. Ah ne güzel şehir bu eski şehir. Dönüştür ey kalbim bahçeli eve, anlamı ezen o makinaları. Memur Sen Konfederasyonu Kurucu Genel Başkanımız Sayın Mehmet Akif İnan'ı rahmetle anıyoruz.
Genel kurulumuzda divan başkanlığı için önerilen kişiler: Zekeriya Yazıcı, Gülşen Işık, Cüneyt Emrah Salt. Divan başkanı ve üyelerini kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Divan başkanı ve divan üyelerini yerlerine davet ediyorum. Saygıdeğer katılımcılar, Toç Birsen Tekirdağ Şubemizin 4. Olağan Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını temenni ederek sözü Divan Başkanlığı'na bırakıyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Var kesinlikle. Kuşlar burada var mı kalmadı?
Toç Bir Sen'imizin Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanı, Sayın Memur Sen İl Başkanımız, Toç Bir Sen Şube Başkanlarımız, çok kıymetli Tarım İl Müdürümüz, Tarım Orman Bakanlığımızın çok değerli bürokratları, saygıdeğer katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Tekirdağ Şubemizin 4. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Öncelikle divanı yönetme görevini bize verdiğiniz için Hazirun'a Divan Kurulu adına teşekkürlerimi sunuyorum. Kendimizi tanıtmakla başlayalım. Zekeriya Yazıcı ben, Toç Bir Sen Genel Başkan Yardımcısıyım. Divan üyesi Gülşen Işık hanımefendi ve Cüneyt Emrah Salt Beyefendi ile birlikte inşallah genel kurulumuzu birlikte idare edeceğiz.
Arkadaşlar, Memur Sen aynı zamanda bir vefa teşkilatıdır. Memur Sen Konfederasyonumuzun kurucu genel başkanı Mehmet Akif İnan'ın dediği gibi bütün giysileri yırtsak yeridir, yeter bize vefa elbiseleri. Bu yüzden her toplantımıza başlarken bu dava uğrunda emek vermiş, alın teri dökmüş, mücadele etmiş ama şu an aramızda olmayan büyüklerimizle anmadan geçmiyoruz. Bu vesileyle hem Memur Sen hem de Toç Bir Sen özelinde geçmişte bu dava uğrunda can veren Mehmet Akif İnan başta olmak üzere Tahsin Suda, Serdar Güllüoğlu, Remzi Şanlı, Yılmaz Usanmaz ve en son Lütfü Bilbay, en son da pandemi döneminde iki başkanımızı daha kaybettik, aramızda yoklar. Kocaeli Başkanımız Güven Perçem ve Gümüşhane Başkanımız İbrahim Aydın abilerimiz başta olmak üzere bugün yani burada ismini zikredemediğimiz, belki tanışma fırsatı bulamadığımız ama bu davanın bugünlere gelmesinde emeği olan, bugün de aramızda olmayan tüm büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Başkanım, hoparlörü biraz yakın tutarsanız.
Öncelikle gelmiyor mu ses arkaya? Şimdi divan gündemini okumayla devam ediyoruz arkadaşlar. Açılış, saygı duruşu, İstiklal Marşı ve divanın oluşum maddeleri bitti. Devamında protokol konuşmaları, yönetim kurulu faaliyet raporunun okunması, ibrası, denetleme kurulu raporunun okunması, ibrası, dilek ve temenniler, sorumlu organların seçimi ve kapanışta divan kurulu görevini tamamlayacak. Şimdi Tekirdağ Şubemizin 4. Olağan Genel Kurulu'nun açılış konuşmasını yapmak üzere Tekirdağ Şube Başkanımız Sayın Mithat Dinç'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Sendika Başkanlarım, Sayın Müdürlerim, değerli üyelerimiz, basınımızın kıymetli mensupları. Toç-Bir-Sen Tekirdağ Şubemizin 4. olan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere Toç-Bir-Sen 2001 yılında Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı olarak kurulmuştur. Tarım ve Ormancılık Hizmet Kollarında 2008 yılı itibariyle yetkili olan Toç-Bir-Sen, 2022 yılı itibariyle 45.945 üye sayısına ulaşmış olup yetkili sendika olarak yoluna devam etmektedir.
TOÇBİRSEN kurulduğu günden bu yana kamu çalışanlarının insan onuruna yakışır bir şekilde sosyal ve özlük haklarını kazanılması amacıyla büyük bir çaba göstermiştir. TOÇBİRSEN ülkesini, tarihini ve geleneklerini seven ve bunlara sahip çıkan bir anlayışı benimsemiştir. 2018 yılında Kırklareli ilimiz ile birlikte 638 üye sayısıyla kurduğumuz TOÇBİR Tekirdağ Şube Başkanlığımızın bugün gerçekleştirmekte olduğumuz 4. Olağan Genel Kurul'daki toplam üye sayısı 740 olmuştur. Yıllardır sendikamızın güçlenmesinde ve büyümesinde emeği geçen yönetim kurullarımıza, iş yeri temsilcilerimize, Kadınlar Komisyonumuza, Engelli Çalışanlar Komisyonumuza ve değerli üyelerimize desteklerinden dolayı şükranlarımızı sunarız. 2004 yılından beri üyesi olduğum sendikamızın 2008 yılından beri Tekirdağ İl ve Şube yönetimlerinde görev almış bulunmaktayım. Bu süre zarfında her zaman desteğini ve samimiyetini hissettiğim başta Genel Başkanımız Hüseyin Öztürk'e ve Genel Başkan Yardımcılarımıza, iyi ve kötü günlerimizde dostluğunu gördüğüm ve yardımlarını esirgemeyen başta Mehmet Özkan'a ve yönetim ekibimize, iş yeri temsilcilerimize ve komisyonlarımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca sendikal faaliyetlerimizin aksatılmadan yürütülmesinde çok fazla desteğini gördüğümüz laboratuvar müdürümüz İbrahim Halil Bakır'a da teşekkür ediyorum burada. Şube seçimleriyle birlikte 4 yıldır yürütmekte olduğum şube başkanlığı görevini öncesinde Malkara ilçemizde iş yeri temsilcimiz olan ve 5 yıldır da başkan yardımcılığı görevlerini yürütmekte olan ve sendikamıza çok daha fazla katkı yapacağına inandığım veteriner hekim Barış Kasabalı'ya teslim etmenin mutluluğunu yaşıyorum. İnanıyorum ki yeni oluşturulacak yönetimle birlikte Tekirdağ Şubesi olarak hem Tekirdağ ilinde hem de Kırklareli illerinde daha etkili ve aktif bir sendika yapısı kurulmuş olacaktır. TOÇBİRSEN Tekirdağ Şube Başkanlığı sendikal faaliyetlerini ilgili kanunlar, yönetmelikler, genelgeler ve TOÇBİRSEN tüzüğü kapsamında sürdürmeye devam edecektir. Şu an gerçekleştirmekte olduğumuz genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diler. Tüm misafirlerimize katılımlarından dolayı teşekkür ederim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Tekirdağ Şube Başkanımız Mithat Dinç'e biz de teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık.
Tekirdağ Şubemiz biliyorsunuz Kırklareli ile birlikte ortak şube. Dolayısıyla Kırklareli İl Temsilcimiz Sayın İbrahim Yasak'ı selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, sendika başkanlarımız, müdürlerimiz ve değerli katılımcılar, üyelerimiz, hepinize hoş geldiniz. Tekirdağ Şubemizin 4. Olağan Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını temenni eder. Cenab-ı Allah'tan hayırlara vesile olmasını temenni eder. Hepinizi saygıyla selamlarım. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Şimdi bana sunulan protokol konuşmacı listesinde olmasa da bugün burada bu salonda toplanmamıza vesile olan, bizi misafir eden ev sahibi sıfatıyla Tekirdağ Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürümüz Ali İbrahim Bakır'ı bir selamlama konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Gel lan gel.
Kendisine de ayrıca teşekkür ediyoruz bu ortam için.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Öncelikle dışarıdan gelen misafirlerimiz, daha sonra tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Mithat Bey, hani çok hazırlıklı bir konuşma değil. Bizim beraber görev aldığımız bir kardeşimiz. Ben şuna şahitlik ettim. Elinden geldiğince hizmet etmeye çalıştı. Ayırmamaya çalıştı. Başarılı olduğunu da düşünüyorum. İnşallah Mithat'tan daha ilerisine Barış Bey götürecek bu bayrağı, öyle ifade edeyim. Hayırlara vesile olur inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Müdürümüze biz de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi selamlama konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ İl Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın Oktay Öcal'ı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Memur Sen İl Başkanımız, diğer başkanlarımız ve çoğu belki de mesai arkadaşımız, hepinize ben de kurumum ve şahsım adına saygılarımı sunuyorum. Davetiniz için teşekkür ediyorum. Bizi davetinize icabet etmeye çalıştık. Öncelikle il dışından gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyorum Tekirdağ İl Müdürlüğü olarak. Ben de bundan 4 yıl önce 2018'deki seçimde sizin aranızda oturuyordum. Geçmiş bir eski bir sendika üyesiydim ben de. Ama şimdi Allah nasip etti, buralardayız. Görev öbür karşıya geçtik. İşveren tarafı mı diyelim başkanım? O tarafta, masanın öbür tarafına geçtik. Yine görevimizi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Tabii sendika bir gönül işi. Bunu hep söylüyoruz. Biz de yıllardır bu sendikanın üyesi olduk. Sonra görevler değişti. Biz tabii Tarım Bakanlığı olarak biliyorsunuz ki üreticilerimize her zaman Birlik ve kooperatiflerin önemini anlatıyoruz. Bu da bir STK olarak memurların birlikteliği kesinlikle olması gereken ve desteklediğimiz bir durum. Herkes başı sıkıştığı zaman, canı yandığı zaman birilerine dert yanmak, hakkını aramak için memurlar olarak konuşalım. Bir arkadaş, abi, kardeş arıyor. Bunun da en yakın bulduğu kişi de üye olduğu sendikası. O yüzden bu sendikal faaliyetler bir memur olarak da hepimizin ihtiyacı olan, hakkını aramakta yalnız kalmadan hep beraberce kurumlara kendi derdimizi anlatabildiğimiz bir kurum olarak faaliyetine devam ediyor. Ben şahsım ve kurumum adına sendikanın bu genel kurul toplantısının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başkanım görev değişikliği yapacağım, bayrağı teslim edeceğim dedi. Takdir kendisinin ve başkanlarımızın. İnşallah müdürüm de dediği gibi bundan sonraki süreçte kaldığı yerden diğer arkadaşlar bayrağı devralarak daha ileriye taşımaya çalışırlar. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Yeni gelmesi hasebiyle de Edirne Şube Başkanımız kongremize katıldılar. Nazan Türkaslan, kendisine de hoş geldin diyorum. Şimdi selamlama konuşmalarını yapmak üzere Memur Sen Tekirdağ İl Temsilcisi Sayın Ferruh Topuz'u kürsüye davet ediyorum.
Değerli divan, sevgili hanımefendiler ve beyefendiler, Tekirdağ Toç Bir Sen Şubemizin 4. olan genel kuruluna hepiniz hoş geldiniz. Biz de Memur Sen'i temsilci olarak ev sahibi oluyoruz. Ben tabii biliyorsunuz öğretmen kökenliyim. Mikrofonda görünce çok fazla konuşuruz ama arkadaşlar sağ olsunlar dediler ki kısa kes Ferruh Hoca. Değerli arkadaşlar, bu bir kutlu dava. Biz buna böyle bakıyoruz. 1992 yılında 14 tane mübarek insanın kurmuş olduğu bir hareket. Tabii büyüklerine danışarak istişareler sonucunda kurulmuş. Hala istişare kültürü bize devam eder. Ve inanıyorum ki Mithat Başkan'ın ve ekibinin gelmesinde de istişare kültürü vardır. Şu da bir kültürdür. Şu da bir istişare kültürüdür. Bundan sonraki yönetimin gelmesinde de yine istişare kültürü vardır. Biz STK'lar olarak dışarıdan, bürokrasiden veya siyasetten gelen Direktifleri çok kale alamayız. Alırsak zaten sendikacılık yapamayız. Bunu söyleyeyim. Şuradaki irade bunu belirler. Bunun adı da istişaredir. Dolayısıyla ben çok fazla derinlere girmeden Mithat kardeşime, Mithat Başkanıma ve ekibine bugüne kadar göstermiş olduğu üstün gayretlerinden, başarılarından dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ve inanıyorum ki yeni gelecek olan Barış Bey kardeşim zaten o ekipteydi. Ve onunla beraber diğer arkadaşlar da iyi bir birliktelik yakalayıp samimiyetle tek amacı güzellikler olan, insani değerler olan, özgürlükler olan, haklar olan, çalışanın hakkını savunan bir STK olarak Tekirdağ'da da Türkiye'de olduğu gibi mücadelelerine devam edecekler. Ben Mithat Başkanı ve ekibini tekrar hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni gelecek olan kardeşlerimize, yeni seçilecek arkadaşlarımıza diyelim. Başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz, iyi ki Büyük Memur ailesinin birer ferdiyiz. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanıma biz de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanımız Sayın Nail Süngü'yü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Divan, Toç Sen Genel Başkan Yardımcım, Memur Sen İl Başkanımız, Tarım İl Müdürümüz, İl Kontrol Laboratuvar Müdürümüz, Kırklareli Toç Sen Başkanım, Edirne taze yeni seçilmiş Toç Sen Başkanımız ve kıymetli Mithat Bey ev sahibi olarak ve sendikacılığın kılcal damarları olan siz kardeşlerimiz, üyelerimiz, Tekirdağ Şubemizin 4. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekirdağ Şubesi iki dönem önce Trakya Şubesi olarak kurulmuştu. Bu şubenin kıymetini bilin. Bu şube Genel Başkan Yardımcısı çıkardı, il müdür yardımcıları, il müdürleri çıkardı. Bundan sonra yeni seçilecek kardeşim Mithat Bey'den zirvede almış olacak bu bayrağı. Bunu biraz daha yukarı çıkarmakta zorlanacaksınız, ben biliyorum ama siz de o enerjiyi de görüyor. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek arkadaşlara da başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Nail Başkanıma bize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Tekirdağ Şube Başkanlığı zorunlu organlarına aday olacak arkadaşlara ait adayların listelerini divan kuruluna teslim edilmesini bekliyoruz. Faaliyet ve denetleme raporlarının okunmasına kadar da adaylık için süre veriyoruz arkadaşlar. Şimdi Memur Sen Başkanımız çok derine girmeden aslında bir kapı açtı ama ben birkaç kelam edeyim orada. Şimdi Memur Sen olarak biz Erdemler Hareketi izliyoruz, farklı izliyoruz, diğerleriyle aynı değil izliyoruz. Bunun da altını boş bir cümle olarak algılanmaması lazım. Geçmişimizde bunun kuruculuğunda vesile olan ve kuranların zaten geride bıraktığı sözler, eserlerde bunların şifreleri var. Bunlardan bir tanesi merhum hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Bu işin Memur Sen'in kuruluşunun fikir babası diyebiliriz. Dolayısıyla hak mücadelesine nasıl baktığını şöyle bir işte bir toplantıda kurduğu cümleler üzerinden okuyabiliriz. Hocamız diyor ki, ilim diyor bir şeyin doğrusunu gösterir. 5 4'ten büyüktür, bunu bize gösterir. Ama bu yetmez diyor. Eğer 5 kazanç haram, 4 kazanç helal kıyaslaması yapılıyorsa burada din ve ahlak devreye girer. 4 helal kazanç, 5 haram kazançtan üstündür diyor. Dolayısıyla Memur Sen'in hak mücadelesinde özlük ve sosyal haklarımızı biz talep ederken devletten bu taleplerimizin tamamının tüyü bitmemiş yetimin hakkından istendiğini bilerek hareket ediyoruz. Mücadelemizi sadece kendi menfaatlerimizi değil, devletin ve milletin menfaatlerini düşünerek veriyoruz. Bu dengeyi gözetmek zorundayız. Bu millet de devlet de bizim ülke olmadığı zaman, işte çevremizde yaşananlara baktığınız zaman biz de yokuz arkadaşlar. Temelde bunu söyleyebiliriz. Yine kurucu başkanımız Mehmet Akif İnan'ın da hak mücadelesini hangi mantıkla, hangi değerle verdiğini anlamak için de onun da yine bir konuşmasında şöyle diyor. Hangi düşüncede, hangi fikir kampı içerisinde yer alırsa alsın, onun bir insan olarak kabul görmesi, inancından dolayı horlanmaması, kınanmaması, ayrı muameleye tabi tutulmaması lazımdır. İsterse benim inancımın tam zıttı olsun. Ben ona hak hayat tanınmasının da kavgacısıyım. Dolayısıyla Memur Sen'in mücadelesi hak arama, hakkı üstün tutma mücadelesidir arkadaşlar. Bu hak sahibi kim olursa olsun. İlla bizim gibi düşünmek zorunda değil, illa bizim gibi inanmak zorunda değil. Bu temel değerlerimizden ayrılmadığımız sürece de inşallah bizi diğerlerinden farklı kılan ve güçlü kılan yapımızı devam ettireceğiz. Bugün hamdolsun işte 92 yılında dedi başkanım, 14 kişiyle başladı.
Büyüklerimiz anlatırlar. Ben 2004'te memur olduğum için geçmişi büyüklerimizden dinliyoruz. Şahit olmadık. Ancak bir masada 5 tane çekmecede kurulan bir Memur Sen Konfederasyonu'nun bugün Ankara'da geldiğiniz zaman görmüşsünüzdür veya en azından fotoğraflarından biliyorsunuzdur. Bütün hizmet kollarının bir arada bulunduğu ve temsil makamı anlamında çok değerli olan koca bir binada hizmet veriyoruz. Bugünlere işte gelmemizi bu inançlar, bu insanların attığı tohumlar sağladı. Bugün Toç Birsen 46 bin üyesiyle hizmet kolunu, yetkili sendikası ve koca bir çınar konumunda. Memur Sen ailesi de 1 milyon üyesiyle Türkiye'nin en büyük sivil toplum hareketi konumunda. Sadece sayısal üstünlük değil bu arkadaşlar. Memur Sen'in bugün ortaya attığı fikir, düşünce ve duruşlar uluslararası arenada dahi ses getiriyor. Bir değer kabul ediliyor. Hem ülkemizde hem yurt dışında. Dolayısıyla bunları da söylemekte fayda var. Bu tür toplantılar bize en azından bunlara vesile kılıyor. Şimdi yönetim kurulu ve faaliyet raporunun okunması için Sayın Tolga Özkan'ı kürsüye davet ediyoruz.